Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bayram Sevinç. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte köpeklerimizin rutin bakımları, yemek bakımı, su bakımı, ilaç tedavisi, aşı tedavisi, günlük genel temizlik olarak günlük yapılması gereken işlerin paylaşımını yapacağım. Bu da bizim ilk videomuz olacak zaten. İnşallah da bundan sonra bu videolarımızın sizlerin desteğiyle de devamı da gelecek. Elimden gelince güzel videolar çekip sizlerle birlikte paylaşacağım. Bu arada Duman'ın yanak bölümünde böyle bir şişlik vardı. Bu şişlik çok büyük bir şişlikti. Bunu kendi veterinerime danışarak tedaviye başladık. Bu diş apsesi de olabilir, bir iltihap da olabilirdi. Bunu ilk başta aşıyla başlayıp daha sonra antibiyotik tedavisine döndüm. Bu işlemlerin hepsini ben kendim gerçekleştiriyorum. Çünkü şu zamanda gerçekten bir aşı işlemi yapmak, bir veterinere götürmek çok pahalı. Her şey artık hayat çok pahalı. Mecburen bir yerlerde kendimiz de yapıyoruz. Çünkü zamanın da vermiş olduğu bir tecrübe de var. Yani tabii bunları yaparken yine veteriner hekimliğinin, veteriner arkadaşımın desteğiyle ondan aldığım fikirlerle yapıyorum. Tabii ki kafamıza göre yapmıyoruz. Veterinerimiz teşhisi yapıyor. Biz de tedavisini elimizden geldiğince yapıyoruz. Yine takıldığımız noktalarda tabii yapmamız gereken şey veteriner hekimimize danışarak yapmamız gereken en doğru işlem o şekildedir. Bunun da tedavisini yapacağız. Dumanın antibiyotik tedavisini yapacağız. Bunları da sizlerle birlikte paylaşmak istedim. İnşallah da yine bu şekilde güzel videolar çekip sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Siz de bu konuda videolarıma destek olarak, kanalımıza abone olarak bana destek olursanız çok memnun, çok bahtiyar olurum. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar söylediğim gibi Duman'ın yanağında bir şişlik vardı. Bu şişlik diş apsesi de olabilir. Ama ben en çok diş apsesinden daha çok şeyden şüpheleniyorum. Arı sokmasından şüpheleniyorum. Çünkü yaklaşık 3-4 gündür çok fazla şişti. Yani neredeyse kafasının yanında bir kafa daha çıkmış şekilde o büyüklükte bir şişlik vardı. Şimdi ben bu şişliği 3 gündür falan bir tedaviye başladım. Antibiyotik tedavisine başladım. Bu antibiyotik tedavisinden sonra şişlik yavaş yavaş küçülmeye başladı. Bugün yine 24 saatte bir veriyorum. Antibiyotik tedavisi yapacağım Duman'a. Tabii Duman biraz adamcı olduğu için, yani sert bir köpek olduğu için çok güvenemiyorum. Normalde ilacı direkt ağızdan veriyorum ama buna bir peynirin arasına veyahut da herhangi bir salamın arasına koyarak vermeyi düşünüyorum.
O şekilde yedireceğim inşallah. Şimdi peynirimizi aldım, hazırladım peyniri gördüğünüz gibi. Bu da antibiyotiğimiz. Antibiyotiği şu peynirin arasına içeriye yerleştirip bu şekilde yapıp bunu dumana yedirdiğimiz zaman bugün de antibiyotiğini vermiş olacağız. Çünkü öbür türlü olduğu zaman ben ağızdan da versem rahatsız oluyor Duman. Diğer köpekler gibi değil. Duman biraz sert yapılı bir köpek. Rahatsız olduğu için de verdiğim ilacı çıkartıyor tekrar. Yani yutmuyor. Bir şekilde çıkartıyor. Öksürüyor falan, çıkartıyor. O yüzden bu şekilde vermek de daha fayda var diye düşünüyorum. Ellerimizi yıkayalım. Şimdi Duman'a gidelim, ilacını verelim arkadaşlar. Duman. Şimdi şöyle de göreceksiniz. Dişteki apseyi de size göstereceğim arkadaşlar. Dur. Kapıyı kapatalım. Birbirine dalaşmasınlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yan taraftaki şişliği görüyorsunuz. Bu şişlik içinde Duman biraz. Al oğlum. Gel. Al hadi. Al Duman. Ah gel. Hadi ye babam. Ye oğlum hadi. Hadi gel Duman. Duman. Gel oğlum. Gel. Gel. Duman. Gel. Gel hadi. Arkadaşlar koyduk. Hadi oğlum. Hadi babacığım gel. Gel. Duman al. Al. Al hadi. Gel. Arkadaşlar şu anda peynirin arasında antibiyotiği.
Hadi oğlum. Arkadaşlar bu şekilde bakın şimdi yedi peynirini. Ne yapmış olduk? İlacını da vermiş olduk. Yani antibiyotik tedavisinde eğer ki köpeğinize normal ağızdan veremiyorsanız, sıkıntı yaşıyorsanız, problem yaşıyorsanız yine bu şekilde göstermiş olduğum işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Yavaş yavaş da şişliği inecek, iyileşecek inşallah. Şimdi kafesleri temizliğine geçeceğiz arkadaşlar. Kafes temizliği yapacağız. Aferin benim kızıma. Aferin sana, aferin.
Evet değerli dostlarım, kafeslerimizin temizliği bitti. Dumanın antibiyotik tedavisini uyguladık. Gördüğünüz gibi peynir destekleyerek antibiyotiğini yutturduk. Bugünkü antibiyotiğini de kullanmış oldu. Artık yavaş yavaş gün geçtikçe o şişlik de kendi kendine kaybolacak. Kafes temizliklerimizi yaptık. Köpeklerimizin kulübe temizliklerini yaptık. Şimdi sulama işlemine gideceğiz. Bu arada yoruldum. Hava sıcak. Yani böyle boğuk sıcak var Ankara'da. Yağmur havası gibi. Yani şimdi sulama işlemlerini gerçekleştireceğiz. Çünkü haliyle yaz ayları olduğu için hayvanların genelde yemekten daha çok su ihtiyaçları var. Bu su ihtiyaçlarını da gidermemiz gerekiyor. Yemeği çok fazla aramazlar. Normalde kış dönemlerinde iki öğün yemek veriyorsak köpeklere sabah serinliğinde bir, akşam serinliğinde bir veriyorduk. Şimdi artık yaz geldiği için tam tersi oldu. İki öğün su veriyoruz. Sabah serinliğinde bir su veriyoruz. Sularını tazeliyoruz. Akşam serinliğinde tekrar bir daha sularını tazeliyoruz. Yemeği de iki günde bir öğünü düşürdük. Çünkü yiyemiyorlar arkadaşlar. Yani bizim burada gördüğünüz gibi asma var hemen arka tarafımda. Üzümler olduktan sonra arılar çok birikiyor. Köpeklere ben yemek verdiğim zaman yemek, hava çok sıcak olduğu için, bir de tüy değişimi dönemi olduğu için yemeği çok fazla yemiyorlar. Yani koyduğunuz anda yemiyorlar. Yemedikleri için de haliyle sinek ve arı birikiyor. Arı biriktiği zaman da dumanda da gördüğünüz gibi arı sokması gibi problemlerle karşılaşıyoruz. Yemeklerini yiyemiyorlar hayvanlar, rahatsız oluyorlar. Yani yaz aylarında birazcık daha köpeklerin kilosu düşer yani. Bu kilo vermelerinin sebebi hem kışlık tüylerinden çıkıp yazlık tüylere geçtiği için tüy değişimi zamanından dolayı, hem de aynı zamanda hava çok sıcak olduğu için artık yemeği çok fazla ihtiyaç duymadıkları için arkadaşlar. Şimdi iki öğün yemek yerine artık su vereceğiz. Ben sularını sabah bir sefer değiştirdim. Hava çok sıcak olduğu için o su haliyle çok ılık oluyor. Kaynamaya başlıyor. Kaynama noktasına gelmeye başlıyor. Bu yüzden de köpekler suyu içemiyor. İçemediği için de ne yapıyor? Suyu döküyor arkadaşlar. Yani döküyor. Ayaklarını serinletmek için yattıkları yeri toprağa serinletmek amaçlı suyu döküyorlar. Suyu kullanma ihtiyacı duymuyorlar. O yüzden de sürekli sık sık yoğun bir şekilde sularını değiştirmemiz gerekiyor. Suları değiştirmediğimiz zaman, köpeğe yemek verip de su vermediğimiz zaman ne gibi problemlerle karşılaşırız? Onu da söyleyeyim hemen. Uyuz hastalığı, uyuz rahatsızlığı gibi köpeklerde öyle bir hastalık var. Uyuz hastalığına yakalanır köpeğiniz. Bu da hiç hoş bir durum değil, kötü bir durum. Köpek için de zor bir durum. O yüzden mümkün olduğunca yaz aylarında köpeğimize kendimiz ne kadar suya ihtiyaç duyuyorsak onlar da suya çok fazla muhtaç etmememiz gerekiyor. Şimdi sularını verelim o zaman hep birlikte.
Bakın biraz önce bahsettiğim gibi suları yeni aslında ama biz ne yapıyoruz? Su artık hava sıcaklığından dolayı kaynama derecesine geldiği için ben suyu tekrar boşaltacağım arkadaşlar. Boşaltıp yerine tekrardan suyunu tazeleyeceğim. Bakın arkadaşlar, dumanın suyu da normalde taze. Sabah yenilemiştim. Akşama kadar yavaş yavaş salya bastığından dolayı, bu salyadan dolayı su yosun bağlamaya başlıyor. Bu suyu da sürekli yenilememiz gerekiyor. Yosunlu su içtiği zaman suyunu boşaltmadığı halde yosunluysa, siz de bu suyu tazelemiyorsanız bu da hayvanda iç hastalıklara yeni sebep olabilir. Yani bu tip problemlerle, kötü sorunlarla karşılaşmamak için suyunu sürekli taze tutmak gerekiyor arkadaşlar. Bu arada <clears throat> suları değiştirirken kafeslerini temizlemiştik, süpürmüştük. Ama kafesleri tekrar yıkıyoruz ki hava sıcaklığı çok fazla olduğu için hayvanlar ayaklarını bastığı yerlerin serin olmasında fayda var yine arkadaşlar. Eğer ki serinleyemezse, kendini serinletemezse o suyu doldurmuş olduğumuz suyu tekrar boşaltacaktır. Üzerine yatıp serinlemek için veyahut da ayaklarını, patilerini serinletmek için arkadaşlar. Ya bazı köpekler vardır, suyu sever. Suyu seven köpeklerimi günlük yıkıyorum. Hava çok sıcak olduğu zamanlar tabii. Soğuk, soğuk havalarda yıkama işlemi yapmıyoruz. O da yine serinlemesinde büyük bir fayda oluyor. Dumanın yattığı yere çık hadi. Aslanım benim, aferin. Kulübesini de yıkayalım. Şöyle. Ayaklarını tutuyorum. Çünkü ayakları çok terliyor hayvan. Ayaklarını serinletmesi gerekiyor. Ayaklardan yavaş yavaş vücuda doğru serinletebilirsiniz arkadaşlar. O da sirkelenerek, daha sonra yıkadıktan sonra sirkelenerek rahatlayabilir.
Bu şekilde gördüğünüz gibi şu an sirkeleniyor ve rahatlıyor. Aferin sana. Görüyorsunuz, hoşuna gidiyor. Bir de Nitro'nun suyu. Bakın Nitro suyu sevmiyor mesela. Mümkün olduğunca elinden gelince sudan kaçıyor. Bak. Hiç sevmiyor suyu. Biz de yine ayaklarını şöyle serinletiyorum ama onu çok fazla zorlamıyorum. Israr da etmiyoruz suyu sevmediği için. O yüzden kafesini yıkıyoruz. Suyu seven köpeğimize yapıyoruz arkadaşlar bunu. Sevmeyen köpeğe tabii zorlayamayız. Barut da su hastası, suya bayılır. Yani suyu çok seviyor mesela. Ben suyu açayım bir şekilde kendisi çıkar suyun altına girer mesela. Bak birazdan arkadaşlar şöyle ayaklarını tutayım. O suyu hissetsin. Kendisi çıkacak. Suyun altına girecek arkadaşlar. O da öyle bir köpek mesela. Gel. Gel hadi gel. Hah. Arkadaşlar dolanır. Kendisi gelir. Suyunun altına girer arkadaşlar. Bakın hiç çekinme yok. Geldi gördünüz. Direkt suyun altına girdi. Ya bu köpek de suyu seviyor. Yıkanmayı seviyor. Çünkü serinlemeye ihtiyaç duyuyor. Ben de onu yıkıyorum. Bu şekilde sirkelenerek serinlemiş oluyor arkadaşlar. Hem de işte yaz ayı olduğu için sineklerde falan rahatsız oluyor hayvanlar. Birazcık daha olsa rahatlıyorlar. Şimdi köpek vücuda bu şekilde suyu tuttuğunuz zaman vücuda suyu tuttuğunuzda hoşlanır. Ama vücuda tuttuğunuzda kafasına baş kısmına tuttuğunuz zaman sudan rahatsız olur. Mesela kafasına tutayım. Bakın görüyor musunuz? Bakın sakınıyor. Yani kafa bölümünden rahatsız olur köpekler. Oraya da tabii böyle püskürterek tuttuğumuz zaman bir önceki kadar rahatsız olmuyor. Ama direkt suyu tuttuğumuz zaman bakın görüyor musunuz? Kafasını çekiyor. Püskürterek tutuyoruz. Bu şekilde.
Bakın bahsettiğim olay bu arkadaşlar. Kulübesinin altı. Artık kulübenin altı boşa çıkmış. Burayı ne yapmış? Eşmiş hayvan. Sabahki suyu da şu an doldurdum ama sabahki suyu da buraya boşaltmış. Niye? Çünkü yattığı yeri hem toprağı yumuşatıp eşebilmek için serinlemek amaçlı yapıyor bunu. Ya bu kötü bir şey değil. Hani şimdi suyu döken köpeğe kötü köpek diyorlar. Huy kapmış bir köpek diyorlar. Huy edinmiş diyorlar ama aslında huydan çok kışın bunu yapmaz zaten köpekler. Yazın genelde yapar. Bu da kendini serinletmek amaçlı yapıyor. Aslında kötü bir huy değil. Ya bu kendi doğasında olan, kendi enerjisini, iç enerjisini atmak için, aynı zamanda serinlemek için yapmış olduğu bir şey arkadaşlar. Ya bunu yaptı diye köpeğinize kötü demeyin. Çünkü kötü köpek değildir yani. Aferin sana, aferin. Aferin oğluma. Boz da suyu seviyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tutuyorum, hiçbir şekilde rahatsız olmuyor. Çünkü hayvanların serinlemeye dediğim gibi ihtiyaçları var. Aferin, aferin sana. Bakın bu da sudan nefret eder mesela. Suyu hiç sevmiyor. Bakın. Hiçbir şekilde altına girmiyor. Kaçıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hiç sevmiyor suyu. Oradan oraya, oradan oraya. Bu suyu sevmeyen köpek. O yüzden ne yapıyoruz? Zorlamıyorum. Bulunduğu yeri ıslatıyorum, suluyorum.
Evet değerli dostlarım, bugün köpeklerimizin genel periyodik bakımları, temizlikleri, ilaç bakımları, ilaç tedavileri, bunların hepsini gerçekleştirdik hep beraber. Bunu da sizlerle elimden geldiğince paylaşmaya çalıştım. Dumanın yüzündeki şişliği sizlerle paylaştım. Onu gördük ve antibiyotik tedavisi ve iğne tedavisiyle, enjeksiyon tedavisiyle bunun iyileştiğini de zamanla göreceğiz. Yine sizlerle paylaşacağım. Köpeklerimizin yazın yemekten daha çok suya ihtiyaçları olduğunu gördük. Suları nasıl devirdiklerini, nasıl döktüklerini, bunların hepsini sizlerle elimden geldiğince paylaşmaya çalıştım. Çekim elimden geldiğince en iyi şekilde yapmaya gayret gösterdim. Çünkü tek başımayım, tek başıma çekiyorum. Bütün paylaşımlar tek başıma kendi çabamla sarf etmeye çalışıyorum. Bundan dolayı da bana anlayış göstereceğinize eminim. Kanalımı izlediğiniz için, videomu izlediğiniz için size sonsuz teşekkürler ediyorum. Bu arada kanalıma abone olup beğeni butonuna tıklarsanız çok memnun olurum, bahtiyar olurum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.